Hep diyoruz ya, Allah'ın rızası cennetten de üstün, rızası her şeyden üstün, rızasından uzak olmak cehennemden beter. Gelin bugün bir kıssayla bu konuyu, bu sözü pekiştirelim. Padişaha aşık bir köle var. Padişah da bunun farkında. Ama bazen öyle bir oluyor ki diğer köleler, saraydaki diğer görevliler bununla dalga geçecek kadar kendinden geçiyor. Padişahı görünce bayılıyor, sevinçten ağlıyor, gülmeye başlıyor. Padişah bir gün sefer kazanıyor. O mutlulukla saraya gelip köleleri yanına topluyor. Hazineye gidin, ne istiyorsanız alın. Velev ki taşıyamadınız mı? Elini üstüne koyun, o istediğiniz şeyi size vereceğim. O kadar büyük bir sefer kazanıyor. Bu köle, aşık köle, herkes bir şey alırken hiçbir şey almıyor. Padişah o kadar sinirleniyor ki hazine odasına iniyor, diyor sen ne istiyorsun? Bu halin tavrın ne? Köle diyor ki padişahım sen demedin mi hazine odasından ne istiyorsanız alabilirsiniz? Evet ben dedim. Tamam diyor, diyelim ki onu taşıyamadık, elimizi üstüne bıraksak o bizim değil mi? Evet diyor. Köle gidip padişahın omzuna elini yaslıyor. Diyor ben bu hazineye talibim. Padişahın o kadar hoşuna gidiyor ki köleyle evleniyor ve bütün hazine, bütün saray, bütün o saltanat kimin olmuş oluyor? Kölenin. Tabiri caizse bu kıssa Mesnevi'de geçiyor. Tabiri caizse işte kişinin Allah rızasına ulaşmak için aşktan geçmesi, hizmet etmesi, Allah'la olması, her daim ibadet etmesi, sürekli zikretmesi. Ayet-i kerime var ya, onlar öyle kimselerdir ki yürürken, ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatmışken daima Allah'ı zikrederler. İşte bu seviyeye gelmek, bu köle gibi. Sonrasında ne oluyor? Padişaha ulaşıyor. Padişahla beraber bütün hazine odasına, bütün saraya. Sen Allah'a varırsan cennetin bütün kapıları senin olur. Sen Allah'a varırsan daha ölmeden, hani ölmeden ölün. İç aleminde zaten cenneti yaşamaya başlayacaksın. Rızasında kaybolursan falancanın razı olmayışından etkilenmeyerek cenneti yaşarsın. Falancanın seni kınamasını umursamayarak cenneti yaşarsın. Falanca kişilerin seni alkışlaması, pohpohlaması dönüp bakmazsın. Çünkü sen zaten Allah'la, Allah'ın rızasıyla, onunla beraber olmakla, onun aşkı, onun zikriyle öyle bir cenneti yaşarsın ki kalan her şey tabiri caizse cehennem gibi gelir. Hiç gelir, umursamazsın. Allah bizi bu kölenin haline büründürsün. Onun aşkını versin. Gene toparlayalım mı? Rızası cennetten de üstündür. Allah'la olmak, Allah'ı anmak, onun rızasında ne gibi kaybolmak, tıpkı şekerin çayın içinde kaybolması gibi Allah'ın aşk ve rızasında kaybolmak cennetten de üstündür.
Tam tersi Allah'tan uzak olmak. Nasıl Allah'tan uzak oluyoruz? Falanca bana bunu nasıl yapar, nasıl der? Bak uzaksın, ona tapıyorsun. Çok ağır bir itham. Ama bak tapıyorsun ki ona aldırıyorsun. Kalbinde yer veriyorsun. Halbuki kalp Allah'ındı. Rızasını ummamız gereken sadece Allah'tı. Rabbim bizi bu makama eriştirsin. İnşallah kardeşlerim bu kıssayı unutmayalım. Daha da pekişsin diye hadi gelin bu gece ev halkına bizzat kendimiz anlatalım. Öğrenmenin 3 yolu vardı. Dinlemek, hayal etmek, yaşamak, hayal kurmak ve anlatmak. Şimdi dinledik, hayal de kurmuşuzdur. İnşallah anlatırsak daha da pekişecektir. Allah'a emanet olun. Allah hepimizden razı olsun inşallah.